Evet, bugün Duru'yla ay kumu yapacağız. Duru şöyle plaj oyuncaklarını buldu. Bunları tabii ki bulgurla çok güzel oynayamadığı için ben onu kum yapmaya karar verdim. Kum için gerekli malzemelerimizi hemen gösteriyorum. Şöyle. İlk başta şu kadar şöyle yarım çay bardağı zeytinyağı. Ben 2 su bardağı diyor tarifte. Ben şöyle bir su bardağı irmik kullanacağım. Şöyle 1,5 çorba kaşığı kadar da tarçın. Hem koku verecek hem de kum rengini verecek. Bir de 2,5-3 su bardağı kadar un. Benim evimde tam buğday unu vardı. Ben tam buğday unu kullanacağım. Bunların hepsini karıştırırken bir de hem güzel koksun hem de daha yumuşak bir doku versin diye şöyle 10 milim kadar bir bebe yağı atacağım içine. Sonra bunları karıştıracağız ve kumumuz hazır. Hadi gelin yapalım. Zeytinyağı dökelim. Tut bakalım. Oo, bravo sana. Şimdi bunu birazcık gel tarçın dökelim. Dök anneciğim. Oh, mis gibi koktu. Ve şimdi bunu dökeceğiz. Tut bakalım. İki elinle tut bardağı. Bununla da tut. Tut anneciğim. İkisini de tutabilirsin aşkım. Şöyle. Hop. Bu irmik birazcık kum. Heh. 3. Sen onu birazcık karıştır. Ben de birazcık da bebe yağı ekleyeceğim. Şöyle. Önce birazcık şu dil baskı çubuklarıyla karıştıracağız. Gel anneciğim karıştır. Sen bunlarla böyle karıştır birazcık. Evet. Duru şimdiden oynamaya meraklı. Şöyle bütün kuma yedireceğiz. Gel ellerimizle karıştıralım. Bak böyle mıncıklayalım aşkım. Orada değil, bunun içinde. Dökmeden. Biraz öne gelmek ister misin? Birazcık şu koltuğun öne getireyim. Hoppa, tamam. Tamam şunları. Sen bu kaşıkla karıştırıyordun ne güzel anneciğim. Elini acaba sokmasan mı şimdi? Hı. Ben şöyle yağlarını alayım. Şöyle hepsini bir yediriyorum. Bak anneciğim, çok güzel olacak. Kaplarına şekil verebiliriz.
Anne.
Efendim anneciğim. Diğer kapların nerede? Hani bizim böyle deniz atımız, kaplumbağamız, yıldızımız vardı ya. Nerede onlar? Bakın, ben de bir şimdiden form almaya başladı bile. Gel gösterelim mi anneciğim? Onlardan şekil yapıp bir deniz atı yapıp gösterelim mi? Nasıl oluyormuş? Kum yaptık Duru, görüyor musun? Harika oldu. Bakın. Hı. Böyle gayet güzel form alıyor. İçinde irmik de olduğu için böyle kum hissi veriyor gerçekten. Ve gayet de zararsız bence. Un, irmik, yağ, tarçın. Beğendin mi aşkım? Sevdin mi? Sevdin mi anneciğim? <laughs> Sana kum yapacağım ben demiştim. Gördün mü? Yaptım işte. Şimdi şu deniz şeylerini oynayabilirsin. Bekle bakayım. Gel daha geniş bir kaba yayayım. Orada istediğin gibi doya doya dök oyna.
3. Ay. Yuppi! Ah, bozdu bile. <laughs>